Işık hızında bilmeceleri komboları yapan kanaldan merhabalar efendim. Bugün de 2,5 milyon değerindeki bilmecemizi birlikte çözeceğiz. Rocky Rabbit savaş başlıyor. Bugün önemli bir video, bununla alakalı kartlara koydum. Bu tarz çok önemli kritik videoları sen de kaçırmak istemiyorsan aşağıdan abone olup bildirim zillerini açmayı unutma ki sen de benimle birlikte kazan. Enigma'ya geldiğimizde 1 numara Almost oluyor. 2 Story, 3 Memory, 4 March, 5 Material, Material diye yazılıyor. 6 Bracket, 7 Fancy, 8 Admit, 9 Island yani Island, 10 Innocent, 10 Vintage, 11, 12 de Else oluyor. Benimle birlikte ışık hızında 2,5 milyonları kimler kazandı çok merak ediyorum. Bir sonraki Hamster Şifre Deve Mini oyunda görüşmek üzere.